Günaydın. Ben şimdi e, vloga başlamış bulunmaktayım. <laughs> Tipim kayık, sabah kalktığım için birileri de şey yapıyor. Yemek yapıyor. Akşam yemeğini şimdiden sabahtan yapan bir insan. <laughs> Niye?
Öyle kızım. Hamur kızartacağım.
Allah'ım yani.
Ay ben buralarda yanacağım ha. Ben söyleyeyim yani.
Akşam yemeğini de yapar ama e, hayatı boyunca pilav, <laughs> makarna, pırasa, başka bir şey yapamaz.
Bugün şehriyeli pilav.
Yapar da işine gelmiyor.
Bugün şehriyeli.
İşine gelmiyor. Farklı yemek tatları sizden şey yapacak mıyız? Görecek miyiz?
Şehriyeli yaptım bu sefer.
Ay çok farklı. Oh my Allah'ım şu anda yani. Çok farklı gerçekten. Şehriyeli pilav yapmış. Ya.
Bunu bulamayan var. Sus kız. İki tane yumurtayı kapıştırdım. Ağdadan kapıya bir yara oldu.
<laughs> Şimdi yemek yaparken muhakkak... Ha dur, onu ayrı çekeyim. <laughs> Yemek yaparken insanlar nasıl olmalı? Nasıl karıştırmalı?
Kız bunun suyu niye azalıyor gittikçe? Bebek eritmek için.
Evet, bu şekilde yemek karıştırmalıymışsınız. <laughs> Yemekle birlikte kendinizi de karıştırın.
Bu ara güzelliğimi de ayrıyetten görebilirsin.
Ay.
Hmm, böyle.
<laughs> P R N'ye dönmeden bu işi <laughs> bıraktım çekmeyi. <laughs> Anne. Anne boncuk kadaktık. Bu da hemen. Ay. Ay boncuğu seviyorum. Aşkım. Aşkım. Ay beni çağırıyor. Benim kedi. Tamam geliyorum. <gasps> Kızdı ha. Dur ben geliyorum. Geliyorum annem, geliyorum. Dur bakayım. Ay bu ağzıma sıçacak mı? Gel. Gel annem gel. Pilates yapmayı bilmiyorsunuz. Pilates nasıl yapılır şimdi gösterilecek.
Yok ben gerçekten...
<laughs>
Aha. Kız geçecek seni biraz.
Kaldın mı öyle? Ay. <laughs> Bak böyle pilates yapılır.
Aa! Aa!
Hipopotamı topun üstüne... Ay! <laughs>
Yavaş yavaş kıçınızı başınızı.
Teyze hadi yap pilatesini.
Köpek eritmemiz lazım.
Böyle topun üstüne hipopotam koyarsınız ya.
Popom sensin.
<laughs> Bir.
Ama yapıyor.
Bir de bir de nefes almak çok önemli. Ağzından nefes al.
Eee!
<laughs>
Yeni sende nar var mı? Ha?
Bir. Derin nefes al, ver. Al nefes, ver.
O.
Al nefes.
Aa işte bu.
Al, al nefes, ver.
İşte bak. Bir, iki, iki,
<laughs>
üç.
Evet. Yüzündeki sağlığı görüyorsunuz.
Dört.
Beş. Ay, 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 ay. Ay anan nasıl yapıyor bunu? Kız?
Pilates yapmayı bilmiyorsunuz. Pilates nasıl yapılır şimdi gösterilecek.
Yok ben gerçekten...
<laughs>
Aha. Kız geri çeksene biraz.
Kaldın mı öyle? Ay. <laughs> Bak böyle pilates yapılır.
Ah! Ah!
Hipopotamı topun üstüne... Ay! <laughs>
Yavaş yavaş kıçınızı başınızı kırarsın.
Teyze hadi yap pilatesini.
Köpek eritmemiz lazım.
Böyle topun üstüne hipopotam koyarsınız ya.
Popom sensin.
<laughs> Bir.
Ah! Ama yapıyor.
Bir de bir de nefes almak çok önemli. Ağzından nefes al.
Eee!
<laughs>
Yeni sende nar var mı? Ha?
Bir. Derin nefes al, ver. Al nefes, ver.
O.
Al nefes.
Aa işte bu.
Al, al nefes, ver.
İşte bak. Bir, iki, bir, iki,
<laughs>
üç,
Evet. Yüzündeki sağlığı görüyorsunuz.
dört, beş. Ay, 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 ay. Ay anan nasıl yapıyor bunu? Kız?
Bu yoga mı teyze?
Bu nasıl yapılır?
Bence bu osurmaya çalışıp da osuramamış.
Bu da böyle mi bu arada? Ha? Ha, bekar erkeklere telepati kuruyor.
Evet, bekar erkeklerle nasıl iletişim?
Bekar erkekler antenleri. <laughs> Ay bekar erkek.
Ben ne yaşıyorum?
Evet beyler bayanlar. Şeker hastası olan varsa burayı acilen terk etsin, ben geldim.
İstiridye bu. Pilavın içinde ahtapot, karides, istiridye, yani bunun içindeki istiridyeler de var içinde. Burada da var. Çok lezzetliymiş. Ellerine sağlık anne, çok güzel yapmışsın. İçi ahtapot bunun şimdi. Çok belli olmuyor ekranda ama.